TeknoSeyir'e hoş geldiniz. Bu bölümde konumuz DLSS teknolojisi. Nvidia DLSS teknolojisinden aslında çok bahsettik. Her Nvidia ekran kartı incelemesinde mutlaka test sonuçlarında da oluyor. Ve gittikçe oyunlarda daha fazla görüyoruz. Daha fazla karşımıza çıkıyor. Çünkü DLSS de 1.0'dan 2.0'a geçince uygulaması kolay hale geldi. DLSS 1.0'da Nvidia'nın yapay zeka motoruyla o oyunun, çıkacak oyunun mutlaka bir işlemden geçmesi ve yapay zeka sisteminin eğitilmesi gerekiyordu. Bu da tabii ki hem külfetli bir iş hem maliyetli bir işti. Yayılmasına biraz engel oldu. DLSS 2.0'da bu ortadan kalktı. Zaten elde çok fazla veri birikti bu geçen sürede ve artık oyun motorları da örneğin Unreal motoru gibi kendiliğinden destek vermeye başladı. Bu sayede yeni çıkan oyunların çoğunda DLSS'i görmeye başladık. DLSS kısaca şu: Nvidia'nın yapay zeka kullanarak düşük çözünürlükteki bir görüntüyü alıp yüksek çözünürlüklü 2K olur, 4K olur, hatta 8K olur buraya çıkarma teknolojisi. Aslında oyunlarda özel bir, yani Nvidia, AMD diye ayırmadan, özel bir şeye gerekmeden oyunun siz işte 4K göster ama 1080p render et diye ayarlar sunduğunu göreceksiniz. Yeni oyunlarda genelde oluyor ama sorun şu: 1080p'de render edilen görüntüyü 4K ya da 2K olarak almaya çalıştığınız zaman görüntüde bozulmalar ya da işte netliğinde azalmalar meydana gelebiliyor. Dolayısıyla Nvidia'nın burada sunduğu DLSS bu işi yaparken şunu vaat ediyor. Diyor ki ben 1080p'yi alıp sana 4K göstereceğim ama 4K'ymış gibi göreceksin. Görüntün hatta bazen 4K doğal render'dan daha da güzel olabilir diyor. İşin hilesi bu. Esprisi bu. Bunu nasıl başarıyor? Hani kulağa birazcık tuhaf geliyor. Yani 4K gerçek 4K'dan nasıl daha iyi olabilir diye. Biz tabii şöyle bir yanılgı içerisindeyiz orada. 4K bir oyun gördüğümüz zaman ya da 2K fark etmez. O çözünürlüğün aslında doğal olduğunu kabul ediyoruz ama o da doğal değil. Çünkü o da yoğun bir şekilde işlenmiş bir görüntü. Aliasing, işte bu merdiven kenar efektlerinin mesela yok edildiği bir görüntü. Üstüne keskinleştirme uygulanmış bir görüntü. Dolayısıyla onlar da işlenmiş görüntüler. Siz alternatif bir yöntemle daha iyi işlerseniz o 4K görüntüyü elde ederken o zaman gerçekten de doğal dediğimiz o 4K'dan daha iyi bir sonuç elde edebiliyorsunuz. Bunu da en iyi daha öncesinde Death Stranding'le göstermiştik. Tabii o günlerden bugüne çok yol alındı. DLSS de gelişti ve rakipsiz olarak devam ediyor yoluna. DLSS benim en sevdiğim teknoloji ekran kartlarında çıkan son teknolojilere bakarsak Ray Tracing'den daha çok seviyorum onu. Çünkü Ray Tracing her ne kadar iyi kullanıldığında atmosferi çok değiştirse de sonuçta ekran kartlarını birazcık performans için aldığımız için performansı geliştiren şeyler daha çok hoşumuza gidiyor. Ray Tracing görüntü kalitesini iyileştirirken DLSS performansı çok ciddi şekilde arttırıyor. Üstelik de hani görüntü kalitesini arttırmayı hani boş verelim, düşürmeden bunu yapıyor. O yüzden bence çoğumuz için daha faydalı bir özellik. Ray Tracing de zaten dikkat edin, Nvidia Ray Tracing'i çıkardığında 2020 serisiyle beraber hep yanına DLSS'i eklemeye çalıştı. Çünkü Ray Tracing performansı düşürürken DLSS çok arttırıyordu. Dolayısıyla Ray Tracing'i kurtarıyordu DLSS teknolojisi. Bugün orada da biraz elleri rahatladı. Çünkü 30 serisi geldi. Ray Tracing performansı kendiliğinden biraz daha iyileşti. Hatta işte rakip de AMD'de daha bir Ray Tracing birinci neslinde orada geri kalmaya devam ediyor. Nvidia'nın 30 serisinde durumu biraz daha iyi o konuda, Ray Tracing söz konusu olduğunda rahatlar. Artık DLSS olmasa da düzgün çalıştırabiliyorlar. DLSS kendi başına yayılmaya devam ediyor bir yandan da. Yani baktığınız zaman bir oyunda Ray Tracing olmuyor ama DLSS eklenmiş oluyor. Çünkü oyun motorlarına kadar artık destek geldi. Ben zaten buraya kadar olan kısmını çeşitli ekran kartı incelemelerinde anlatmıştım. Bu videoda birazcık işte bu yeni oyunlarda size DLSS 2.0'ı iş üstünde göstereceğim. Asıl derdim o. Fakat şöyle bir şey yapacağız. Kullanacağımız kart bu. MSI'nin 2070 Super'i. Bu benim eski ekran kartım. Niye bunu kullanıyoruz da mesela 30 serisini kullanmayacağız? Çünkü şöyle bir şey var. 2000 serisi ya da işte 20 serisi diyelim. Bu çip krizinden önce ve coin belası ortaya çıkmadan önce makul fiyatlara ya da en azından olması gereken fiyatlara alabildiğimiz son kartlar ve çok kişi de var bunlardan. 2060'lar, 70'ler çok yaygın ve 30 serisi her ne kadar şu anda güncel olsa da ulaşamıyoruz. Artık bunlara bile ulaşamıyoruz. 20 serisi DLSS'in ve Ray Tracing'in ortaya çıktığı kart, daha öncesinde yok. Siz eğer bu kartlarda kaldıysanız, pahalı olduğu için 30'a geçemiyorsanız 30 serisine, şimdi o zaman işte DLSS'in artıları burada sizin için daha kritik oluyor. Çünkü bu kartların ömrünü uzatıyor. Yani bu DLSS'in desteklendiği her oyunda performans artışı çok yüksek olduğu için kartınızdan aldığınız performans yükseliyor. Bunun için yani bu kartlar eski kartlar için daha anlamlı bir yükseliş olduğunu düşünüyorum. Bunun tabii ki 30 serisine de yarıyor, ayrı konu ama işte bu 20 serisiyle kaldıysanız, ki bu iyi bir şey, yani kötü bir şey değil tabii ki. DLSS'in olmasının avantajını çok ciddi bir şekilde yaşıyorsunuz. Kullandığımız işlemci, daha doğrusu platform AMD platformu, 5900X işlemcimizi kullandık. Dolayısıyla hani platformun geri kalanında ekran kartını frenleyecek bir şey yok. Sistemimiz zaten kullandığımız ayarlar itibarıyla hep ekran kartı limitli olacak. Dolayısıyla yaptığımız testlerde de ekran kartı limitli olmasına dikkat ettik. Ki Ray Tracing vesaire açılınca da başka türlü olamıyor zaten. Şimdi hemen başlayalım ve tek tek örnekler üzerinden görelim. Öncelikle birkaç tane benchmark göstereceğim. Bunun hani performans kıyaslamasını yaparken kullanabileceğiniz benchmarklar var. Örneğin 3D Mark'ın içinde de Ray Tracing benchmark var, DLSS benchmark var. Bunlar size teorik olarak sonuçlar verir. Böylelikle bunları kıyaslayabilirsiniz kendi bilgisayarlarınızda da yapıp. Onun yanında Ray Tracing'e ve DLSS'e özel benchmarklar da çıktı. Mesela şu an ekrana Boundary Benchmark'ı vereceğim. Ben Boundary Benchmark ve DLSS kullanarak hem Ray Tracing hem DLSS'i destekleyen bir yazılım. Burada hemen Ray Tracing performansının ilk başta DLSS olmadan 30 FPS'nin altında olması dikkatinizi çeksin.
DLSS'i açtıktan sonra ise ki kaliteli modunu açtık. Onun da modları var. Performans modu ve dengeli modu gibi modları geldi. Bunları açtıkça, kalite modunun altındaki modları açtıkça performans daha da artıyor aslında. Ama ne oluyor? İşte görüntü kalitesi kalite seçeneği kadar olmayabiliyor. Bu da oyununa göre ve aldığınız performansa göre seçeceksiniz. Bazen hiçbir şey fark etmiyor. Yani gözle anlamıyorsunuz. Yani performans moduyla kalite modu arasında ne fark olduğunu anlamak çok zor. Özellikle hareketli oyunlarda. Deneye deneye bakarsınız. Ben burada mesela kalite modunu seçtim ve 30 FPS'nin üzerine hemen attı aynı oyunu ve görüntü olarak ben baktığım zaman bir fark göremedim. Bright Memory Benchmark yine Ray Tracing ve DLSS'in bir arada kullanılabileceği bir oyun. Burada da yine aynı şekilde çeşitli modlarını test ettim. İlk başta ilk testte sonuç oynanabilirliğin altında çıkıyor. 17 FPS. Daha sonra ufak ufak arttırmaya başlıyorum DLSS ayarlarını ve işte ilk kalite ayarında 34'e çıktım bile. Yani 34 FPS'yi kalite ayarında gördük. Daha sonra diğer DLSS modlarını da test ettim. Mesela dengeli de 39'a çıkıyor ve tabii ki en sonunda da performansta 48'e çıkıyor. 17'den 48'e DLSS ile bu farkı yaratabiliyorsunuz. Ray Tracing oyunlarda, Ray Tracing destekli oyunlarda böyle performans artışlarına ekstra ihtiyaç oluyor. Biraz da şimdi esas derdim şu, gerçek oyunlardaki etkilerini görebilecek miyiz? Hani hem performans olarak hem de görüntü kalitesi olarak. Bu seçtiğim sahnelerde ve oyunlarda size de göstereceğim. Beklediğimiz şey şu. Ya DLSS'i açınca bir şeyler kötüye gidiyor mu? Çünkü aslında şöyle bir şey var. Şu anki anlayış hani gerekmiyorsa kullanma anlayışı şu an ekran kartlarında. Yani biz bir şeyi fark edemiyorsak fark edemediğimiz yerlerden hatta kalite düşürülerek performans arttırılabiliyor. Dolayısıyla aslında birçok hile çalışıyor ekran kartında, oyun motorunda aynı şekilde. Bakmadığımız şeyler çizilmiyor gibi yani ezelden beri kullanılan yöntemler zaten var.
Burada da aslında DLSS sayesinde 1080p render edilen şey 2K ve 4K, hatta işte 8K olarak gösterildiğinden orada acaba hani bu esnada bir şeyler kaybediyor muyuz? Fark edilebilir bir kayıp var mı? Buna bakmamız gerekiyor. Her oyun için tek tek ayrı bakılması lazım. Yani DLSS muhteşem bir şeydir ve asla görüntü kalitesinde düşüşe sebep olmaz. Hep olumlu sonuçlar verir diyemezsiniz. Bunun olumsuz sonuçlar verdiği durumlar da ortaya çıkabiliyor. Bunun da şey şu, hani videolara geçmeden önce artık bu geçen süre içinde bu yapay zeka öyle bir eğitildi ki örneğin her oyunda kullanılan bazı şeyler olur. Mesela her FPS oyununda diyelim böyle biraz da modern zamanlarda geçiyorsa işte çitler vardır, bariyerler vardır, köprüler vardır, silahlar aşağı yukarı aynı. Şimdi bunlar o kadar çok kullanılan materyaller ki artık bunlarla ilgili zaten nasıl gözükmesi gerektiği bilgisi var, çoktandır var. Bunlar kullanıldığı anda azıcık bir veriyle işte 1080p'deki o görüntüyle 4K'yı oluşturması kolay oluyor. Çünkü zaten o 4K'da nasıl gözükmesi gerektiği, işte o merdivenin o ya da işte o binanın kenarındaki pencerenin vesaire hepsini bunu biliyor. Ne zaman şaşırabiliyor sistem? İlk defa bir şeyle karşılaştığında. Örneğin diyelim ki bir uzay oyunu yaptınız. Böyle acayip görünüşlü bir yaratık çizdiniz. Ya da işte yaratıklar çizdiniz. Ortamlar olabilir yine aynı şekilde. Bunları daha önce, bunlarla ilgili daha önce şekillerle ilgili eğitilmediyse o yapay zeka motoru tabii ilk defa karşılaştığında mesela onlarda bu 1080p'den 4K'ya yükseltme işi çok başarılı olmayabiliyor. Ne yapıyorlar? Onu da eğitiyorlar. İşte diyorlar ki işte bu böyle bir yaratık. Bunun şekli, şemali, hareket şekli budur. Ondan sonra o işte sürücüye ekleniyor. Bir süre sonra siz hani bir yamadan bir sürücü güncellemesinden sonra bir bakıyorsunuz düzelmiş. DLSS başlanmış ve bitirilmiş bir proje değil. Sürekli devam eden bir iş. Yapay zeka sürekli eğitiliyor. Siz bir sürücü indiriyorsunuz ama sürücü indirirken aslında bu verileri de indiriyorsunuz. Gelelim kontrole. Az öncekiler benchmark'tı. Şimdi kontrol DLSS 2.0'ın güzel uygulandığı oyunlardan bir tanesi. Benim de asıl hani göstermek istediğim şeylerden biri burada çok başıma geldi. O da şu. Oyunu şimdi 2070 Super'de oynadığımı söylemiştim. 2K'da çalıştırıyor. Ray Tracing açık olacak şu anda bu oyunda. 2K'da çalıştırırken göreceksiniz 2560'a 1440'ta performansını. Hemen arkasından DLSS'i de açıyorum. DLSS'i açar açmaz performansımız oynanabilir seviyelere rahatlıkla geliyor. Bu zaten beklediğimiz sonuç. Ama diğer konu, yine ekrana dikkat ederseniz 2K ile DLSS ile işlenen görüntünün doku çözünürlüklerinde çok fazla fark yaratmadığını göreceksiniz. Benim en azından seçtiğim sahnede çok bir şey yoktu. Ama şöyle bir etki var. Şimdi Hangi dokularda bu iş hassaslaşıyor derseniz, mesela tel gibi birbirine geçmiş örgülü teller gibi çok minik detaylarda oradaki anti-aliasing meselesi daha da göze batar hale geliyor. Yani merdiven kenarı efektleri, onların düzgün temizlenmesi lazım. Ama o düzgün temizlenirken flulaştırılmaması da gerekiyor. Bayağı iş. Küçük detaylar. Büyük detaylarda kocaman işte bir binanın kenarlarında böyle sorunlarla pek karşılaşmıyorsunuz. Daha ufak tefek şeylerin, objelerin özellikle biraz da uzaklaştıktan sonra detaylarının birbirine girmesine sebep oluyor. İşte bunlara da artifact deniyor. Bunda mesela kontrolde 2K'nın kendi doğal 2K'sında bundan karşılaştım. Şimdi ekranda göreceksiniz. Yerdeki mazgallara bakarsınız. Onların birbirine girdiğini göreceksiniz. Çünkü dediğim gibi burada zaten bir anti-aliasing uygulaması var. Ve onun yan etkilerini görüyorsunuz şu anda. Diğer tarafta DLSS'i açtığımda o kendi yöntemini uyguluyor. Ve orada işte o bahsettiğim görüntü sorunlarının kalmadığını göreceksiniz. İşte bunun gibi şeylerle o az önce bahsettiğim DLSS'in daha iyi görüntü verme potansiyelini görüyorsunuz. Bir diğer oyun yine yeni oyunlardan bizim tekno seyircilerin Twitch'te yaptığımız kahır gecelerinden çok iyi bildiği Nioh 2. Nioh 2 güzel adapte edilmiş PC tarafına ama 120 FPS ve 60 FPS olarak iki tane limiti var. 120 yapabiliyorsunuz ama 120'de stabilite sorunları olabildiği söylenmiş. O yüzden 60'ta oynanması öneriliyor. Benim testlerimde bu oyun zaten 2070 Super'de yağ gibi aktı. Yüksek kalite açmama rağmen ve 4K'da oynayabildim. Burada da yine de bazı sahnelerde 60 FPS'nin altına düştüğü oluyordu. Orada da işte DLSS'i açınca o düşüşler de neredeyse ortadan kalkmış oldu. Performans açısından 60'a 4K'da kilitleyebildim oyunu. Ama göreceksiniz işte oyunda etrafa geziyorum, bakıyorum. Bir fark var mı? Hani DLSS oldu diye iyi ya da kötü hiçbir şey söyleyemem. Sadece performansını arttırdı. Yani olmasını istediğimiz şey oldu. Bir bozulma yaşamadım. Bence başarılı olarak aktarabilmişler. Nioh pek 2070 Super'de 4K'da zorlanmadık. Aksiyon zaten biliyorsunuz izlediyseniz bayağı yoğun. Yoğunlaştığında özellikle boss dövüşlerinde. Dolayısıyla güncel bir oyun, gayet de güzel gözüküyor. DLSS'le de işte 4K'da oynamayı 2070 Super'le başarıyorsunuz ki burada hani bence 2060 da olsaydı kartımız yine 4K'ya çıkmayı denerdiniz bence. Ama 2060 biraz daha hani 2K kartı olarak düşünürsek yine orada da 2K'da az önce benim kontrolde yaptığım gibi 2K'da yüksek performans alırdınız. 2K'da 60'a kilitlerdiniz. Belki de işte 120'ye yürürdünüz. O artık sizin tercihiniz. Outriders benim yine bu test için kullandığım ve yeni bir oyun. Toplama bir oyun demişler. Belki öyle kulağınıza gelmiştir. İçinde Destiny de var, Division var, bence Mass Effect var. Onun dışında Assassin's Creed'den bile parçalar bulabilirsiniz. Ama güzel olmuş. Hani ben bir ya test için biraz oynar bırakırım sonra demiştim ama yok, bitireceğim herhalde. Tek başınıza da oynayabiliyorsunuz. Arkadaşlarınıza da oynayabiliyorsunuz. Demosu var ama ben full sürümünü tabii oynadım. Bu oyun hem iç mekanlarda geçerken işte Call of Duty'de alıştığımız ortamlar, askeri ortamlar bunda da aynı şekilde varken bir de tabii başka bir gezegendesiniz ama dünya benzeri bir gezegendesiniz. Dış ortam da var. İkisini harmanlıyor. Benim için çok ideal bir test oldu Outriders. Outriders'ı denerken 4K'da çalıştırabildim oyunu ki 2070 Super'den bahsediyorum. Burada tabii ki 4K'da DLSS olmadan FPS'nin istemediğiniz kadar düştüğü anlar oluyor. Çünkü sonuçta biraz da aksiyon oyunu. Özellikle kalabalıklaştığında ortalık daha seri olmak isteyeceksiniz. Etrafı gezerken o kadar yüksek FPS'nin ihtiyacını duymuyorsunuz. Biraz da third person olmasından kaynaklanıyor. Ama tabii ki çatışma anında istiyorsunuz. DLSS yardımcı oluyor. Kalite modunu ve performans modunu test ettim. Tabii performans modu FPS'yi yükseltiyor ama kalite moduyla da oynarsınız sonucuna ulaştım ben. 4K'dan bahsediyorum bu arada ama baktığınız olmuyor. Yani ya da daha fazlasını istiyorsunuz. Performans moduyla da ekstra performans alabilirsiniz. Fark var mı derseniz yani ben baktım işte orada da şeyler var. Dikenli teller, şu az önce kontrolde gösterdiğim gibi. Bunda mesela orijinal 4K'da görüntü zaten iyiydi. Yani o az önce kontrolde gösterdiğim tarzda teller vesaireler, detaylar olmasına rağmen onlarda hiçbir sorun yoktu. Demek ki bu oyunda doğru düzgün kendi doğal çözünürlüğünde eklenmiş bir anti-aliasing çözümü zaten çalışıyor. Ama DLSS'i çalıştırdığım zaman performans artıyor. Görüntü işte dediğim gibi kontrolde olduğu gibi ekstradan artmadı benim gördüğüm kadarıyla. Fakat performansımız arttı. Zaten biz de bunu istiyoruz. Burada gayet güzel bir sonuç aldım. Oynanabilirliği kesinlikle arttırıyor. DLSS'i mutlaka açmanızı öneririm. Outriders oynuyorsanız oyunu da ekstradan tavsiye ediyorum. Gayet güzel. Tabii şunu unutmayın. Ben size burada video gösteriyorum aslında. Oyun içinde Nvidia'nın Shadowplay ile kaydettiğim görüntüleri gösteriyorum. Bunlar oynadığınızda göreceğiniz görüntüden daha düşük kaliteli. Yani birebir oyunu oynuyormuşsunuz gibi değil bu görüntü kalitesi. Sonuçta bu video. Burada sizin o yüzden görmenizi istediğim şeyler küçük, çok küçük detaylardan ziyade işte görüntüde bir bozulma var mı? Bunu baktığınız zaman hissediyor musunuz? Yani bu videoyu izlediğiniz zaman gözünüze böyle bir şey çarpıyor mu? Ben oynarken öyle bir şey hissetmedim bu oyunlarda, bu seçtiğim örneklerde bir sorunla karşılaşmadım. Karşılaştığın oldu mu derseniz evet, geçmişte de oldu. Sonradan düzelttiler işte sürücü güncellemeleriyle vesaire. Şu an mesela Warzone'u deniyorum, ona geldi. Warzone'da görüntülerde bazı yerlerinde DLSS açıldığında görüntünün bozulduğu yerlerle karşılaştım. Bunun düzeleceğini tahmin ediyorum. Şu an onu hala takipteyim. Orada ilginçti mesela Call of Duty Cold War'da DLSS ilk günden beri var. Niye var? Çünkü ikisinin oyun motoru farklı. Warzone farklı, Cold War farklı.
İşte Warzone birazcık sonradan eklenmesinin cezasını çekiyor. Halbuki Cold War'da ilk günden beri var ve mükemmel çalışıyor. Hiçbir sorun yok. Cold War biraz daha, biraz daha değil, Warzone'a göre çok daha hızlı oynanan bir oyun. Anında diriliyorsunuz. Anında mücadele, sürekli bir şeyler patlıyor ediyor. Çok hızlı hareket etmeniz lazım başarılı olmanız için. Orada FPS ihtiyacımız artıyor. İşte rekabetçi oyun olarak ben bunu oynadığım için bunu koydum. İşte Fortnite için de söyleyeceklerim aynı şey geçerli, hiç fark etmez. Valorant aynı şekilde fark etmez. Bu oyunlarda yüksek FPS istiyoruz. Ne yapıyor oyuncular? Özellikle hızlı işlemcileri varsa ekran kartının üstündeki yükü azaltıyorlar. Grafikleri kısıp işlemcinin önünü açıyorlar. Dolayısıyla yüksek FPS'yi bu şekilde sağlamaya çalışıyorlar. Ekran kartı limit olduğunda çünkü işte o 144 Hz monitörünüzün gerektirdiği 144 FPS'yi alamayabilirsiniz. Onu nasıl yapıyorsunuz? İşlemciniz iyiyse tabii ekran kartı yükünü azaltırsanız FPS yükselmeye başlıyor. Burada 2070 Super'le 2K çözünürlüğünde test ettiğimde şöyle oldu. DLSS kapalı olduğunda 100 FPS altında kalıyorum. DLSS'i kalite modunu açtığım zaman 100 FPS'nin üzerine çıkıyorum. Performans modunu açtığım zaman ise 144 FPS'yi görmeye başlıyorum. İşte o da zaten şu anda satılan monitörlerde 144 Hz yaygın olarak bulunuyor. Onunla neredeyse denk sayılır. Bu durumda hatta işte o denkliği sağladığınızda G-Sync'te, FreeSync'te öyle özelliklere de ihtiyacınız kalmıyor. Çünkü monitör 144 gösterebiliyor. Siz de 144 verebiliyorsunuz. İdeal senaryo kendiliğinden gerçekleşmiş oluyor. Önemli olan şey şu. Fark edebiliyor musunuz? Yani DLSS'i kapalıyken ya da performans modunda kullandığınızda görüntü kalitesinde bizi üzecek bir şey var mı? Ben o hengamenin içinde bir şey fark edebileceğinizi düşünmüyorum. Zaten görüyorsunuz. Kendim de fark etmiyorum. O yüzden ben performans modunu rahatlıkla açabiliyorum bunda. Bu arada oyunda Ray Tracing desteği de var. Fakat ben bu rekabetçi oyunlarda maksimum FPS'yi almak için Ray Tracing'i kapalı tutuyorum. Çünkü zaten açıkça söylemek gerekirse Ray Tracing'in herhalde en gösterişsiz uygulandığı oyunlar bu Cold War ve Warzone'dur. Pek bir katkısı olmuyor. Ama Cold War'un single player'ını oynarken de açmıştım. İşte DLSS burada da olduğu zaman hiç olmazsa şunu sağlıyor. Çok fazla grafik ayarından kısmadan, ki ben hiçbirinden kısmadım. Cold War maksimum grafik ayarlarında çalışıyor, Ray Tracing hariç. DLSS açıyorsunuz ve 144 FPS'yi 2K'da alabiliyorsunuz. 1080p bile değil, 2K'da. Dediğim gibi Nvidia kullanıyorsanız mutlaka bakın oyun ayarlarınızda DLSS var mı yok mu? Açın, kendiniz de görün. Mutlaka tabii ben burada birkaç oyun gösterdim. Sizin de oyunlarınızda varsa ben burada yapmadıysam yorumlara mutlaka yazın. Ya bizde görüntüyü bozdu vesaire mutlaka yazın. Hepsini bilinsin. Ya da işte dediğim gibi yok biz de filanca oyun oynadık sorun yaşamadık tarzında da olumlu olumsuz bütün yorumlarınızı mutlaka yazın ki insanlar da öğrensinler. Böyleydi DLSS 2.0'a pratik bir şekilde bir yeniden bakış atmış oldum. Daha önce çok bahsediyordum ama oyunlarda bu kadar, yani kart incelemelerinde bu kadar detaylı tek tek uğraşamıyoruz. İşte bu da bir referans olsun bundan sonraki videolarda, ekran kartı incelemelerinde bu videoya atıf yaparız.
Böyleydi. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.